Gerek Türkiye'den gerek tüm Avrupa Birliği, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına şu an değişmeyecek. Türklere kapıları kapatmışlar. Almanya başta olmak üzere Türkiye'ye. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek Türkiye'den gerekse de beni dünyanın pek çok noktasından izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Değerli izleyicilerimiz, Türkiye'den kaçış var. Hem Türkiye'de yaşayanlar hem de yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de artık tatil yapmak istemiyor. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz kuyruk Balıkesir'in Ayvalık ilçesinden Midilli Adası'na, yani Yunanistan'ın adasına tatil için feribot kuyruğu bekleyenler arkadaşlar. Aynı durum İpsala sınır kapısında da söz konusu Edirne'den. Akın akın insanlar Yunanistan'a, Yunan adalarına tatil için gidiyorlar. Peki neden? Şimdi ekranlarınıza düşündüren görüntüler getireceğim. Birileri şunu söyleyebilir. Ya sen Yunanistan'ı mı yağlıyorsun, ballıyorsun diyebilir. Hayır arkadaşlar, ben Türkiye'nin turizmde hangi noktaya getirildiğini anlatmaya çalışacağım. Şimdi ekranlarınıza bir görüntü getiriyorum.
Yunanistan'a gidiyoruz diye herkesin kafasında tabii soru işaretleri var. Bak hemen şöyle söyleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kalamar var. Ve parçalar var burada birkaç tane. Bu arkadaşlar böyle beş yüz elli T L mi? beş yüz elli T L yani on beş euro civarında bir para yapıyor diyelim. Ee, yani beş parça var sadece burada. Kalamar beş yüz elli T L. Yani tanesi, şunun tanesi yüz liraya geliyor yani. Ya ondan sonra diyorlar ki neden Türkiye'de turizm olmuyor? Ya bu iş mi ya, bu mantıklı mı? Şimdi ben hakikaten merak ediyorum. Ee, ya Yunanistan'da yani biz beş yüz elli T L'ye bunun koca dolu tabak şey yiyoruz. Ee, ne o? Deniz mahsulü ürün yiyoruz. Yani gerçekten Türkiye artık gelinen nokta bu.
Evet, tabakta gördüğünüz kalamarlar için vatandaş yaklaşık on üç euro civarında para ödediğini, istendiğini ifade ediyor. Yüzüne bakmazsınız. Nimete bir şey söylediğim yok. Ben paraya istinaden söylüyorum, sunuma istinaden söylüyorum. Turizm noktalarında büyük bir vurgun var, soygun var arkadaşlar. Akın akın bu insanlar Türkiye'den kaçıyor derken işte bu nedenden dolayı kaçıyorlar. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Peki kıymetli izleyicilerimiz, bu kadar mı? Hayır değil. Hep neyi anlattım ben? Türkiye'de ayağını denize sokacaksan para ödemek zorundasın. Millete ait olan bu sahiller paralı hale getirilmiş dedim. Giriş parası, harcama limiti diyorlar. Örneğin diyorlar ki buraya giren en az üç bin lira, üç bin beş yüz lira para harcayacak diyorlar. dört kişilik bir ailenin denize girmesinin maliyeti on bin lira, on beş bin lira arasında. Şimdi bakın ekranlarınıza Bodrum Gümüşlük'teki bir halk plajını getiriyorum. Vatandaş isyan ediyor. İşletmeler vatandaşa ait olan kumsalı şezlonglarıyla işgal etmişler. Neredesiniz? Ey belediye, ey kaymakamlık, neredesiniz? Bitti mi? Hayır. Bakın arkadaşlar. Yine başka bir yer gösteriyorum. Milas Ören. Burayı ben de bilirim. Gittim. Acayip, muhteşem, güzel bir denizi var. Ne yapmışlar biliyor musunuz arkadaşlar? Halkın kullandığı bu plaja şu an ekranlarda görüyorsunuz. Gelmişler, masalar atmışlar. İşletmeciler, oradaki işletmeciler. Ey Milas Belediyesi, ey Sayın Kaymakamımız, siz bu rezaleti hiç görmediniz mi? Bakın, İzmir'in Çeşme ilçesinde bir vatandaş üç top dondurmaya altı yüz doksan T L para ödemiş. Bak fişini görüyorsunuz. altı yüz doksan T L. Millet neden kaçıyor? Yunanistan'a gidiyor, başka yerlere gidiyor. Anladık mı arkadaşlar? Bakın. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Bakın. Şimdi ekranlarınıza düşündüren başka bir görüntü getireceğim. Bakın. Dolandırıcılık, fiyat fahişliği her yerde var Türkiye'de. Bir Rus turistin İstanbul Eminönü'nde kaydettiği görüntü ekranlarınıza getiriyorum.
Говорят, что в Турции охреневшие таксисты. По программе показывает ехать десять минут, сто двадцать три лиры. Taxi? Aksaray. Aksaray. Oh, four hundred lira. It's too much, too much. Thank you. Baba, hello. Aksaray, how much? Only me. How much lira? No taxi? Ага. You are looking for tourist, yes? Yeah. Good business for you. двадцать евро. Увидел мой телефон и сказал, что больше нету такси никакого.
Evet arkadaşlar.
yüz yirmi üç T L olan bir yolu taksici normalde taksimetreyi açması lazım. Fiyat veremez. Böyle bir şey yok. Basar taksimetreye kaç para yazarsa. Biri dört yüz diyor. Biri yirmi euro diyor. Adam soruyor turist. Siz diyor turist mi bekliyorsunuz? Evet diyor. Gidin İstanbul Mecidiyeköy'de bir alışveriş merkezinin önüne Türkleri taksiye almıyorlar. Arapları bekliyorlar. Mecidiyeköy Taksim arası normal şartlarda en fazla iki yüz lira iki yüz elli lira yazar. Yakın bir mesafe. yüz dolar, yüz elli dolar isteyen dolandırıcı taksiciler var. Hiç mi Allah'tan korkmuyorsunuz ya? Hadi her şeyi geçtik de. Turizm denilen bacasız sanayi demek. Bir ülkenin kalkınmasına büyük katkı sağlamak demek. Ama bu dolandırıcılar yüzünden, bu hokkabazlar yüzünden Türkiye'den kaçış var. Peki arkadaşlar, Yunanistan'da mesela durum nasıl? Ben bizzat kendim Atina'ya gittim. Yunanistan'ın başkenti. Bir restoranda yemek yedim arkadaşlar. Lütfen izleyin. Türkler Yunan mutfağını seviyor mu?
Seviyorlar. Zaten e, dükkanımıza da epey Türk arkadaşlar geliyor. İstanbul'dan olsun, bütün Türkiye'den geliyorlar. Masamızda Yunan salatası var. E, salçalı, karide salçalı, rokayla peynirli roka, cacıkmış, hamsi, ıhtapot, pancar var. Bu gördüğünüz salata biz turşu deriz ama Yunanistan'da İstanbul salatası.
Öyle mi?
Evet.
Gelelim fiyatlara. Buraya bir kişi geldiği zaman ya da iki kişi geldiği zaman ne kadar para ödemek zorunda?
Burada adam başı yirmi euro. Ne kadar istersen yemek içebilirsin ve sınırsız. İçki de içinde.
Ha, içki de içinde.
Evet. Rakıymış, çipuroymuş, e, uzoymuş, e, şarapmış.
Uzo. yirmi euro. Yani diyor.
yirmi
Şimdi biraz da balıklar gelince göreceksiniz. Bakın yirmi euroya sınırsız bir şekilde balık yiyebiliyorsunuz. Şu salatalardan istediğiniz kadar söyleyebiliyorsunuz. Alkol alanlara da e, isteyenler de alkol alabiliyor. Bizde neden bu kadar pahalı?
Türkler için uygun, evet. Ve bütün geneller, e, Türkler, herkes şikayetçi. Hepsi.
Fiyatlardan.
Fiyatlardan, Türkiye'deki fiyatlardan, evet.
Türkiye'deki fiyatlardan.
Onun için burada zaten yerleşmek de, çoğu burada yerleşmek de istiyor.
Bakın.
Burada da yaşamak istiyor.
Yunanistan'da yerleşmek istiyor değil mi?
Yunanistan'da, evet, evet.
Biz konuştuğumuz sırada bu hamsi sanıyorum değil mi?
Evet, hamsi.
Evet, yani sürekli gelmeye devam ediyor. Burada pilav dahi var arkadaşlar, bakın. Sınırsız balık ürünü, yemek, meze, alkol.
yirmi euro arkadaşlar. Sınırsız. Yiyebildiğiniz kadar kişi başı yiyin arkadaşlar. Adam bir parça kalamar getirmiş. üç beş tane var içerisinde. Buna utanmadan on üç on dört euro para istiyor. Yunanistan'da ben başka biri gitse şunu söyleyebilirsiniz. Ya acaba mı? Arkadaş bak bu görüntüleri ben çektim. Ne diyor? Türkiye'den giden Rum bir kişi yirmi euro diyor. Ben bunu Yunanistan'a gidin diye anlatmıyorum. Bak sakın yanlış anlamayın. Ahlaklı olun diye anlatıyorum. Ey turizmciler, sözde turizmciler, size sesleniyorum. Bu nedir ya? Bu nasıl bir rezilliktir ya? Hiç mi acaba yarın öbürsü gün bu adamlar buraya gelmezse ben işimden olurum, aşımdan olurum, rızkımdan olurum diye hiç mi düşünmüyorsunuz ya? Turisti bir sefer kazıklarsın, iki sefer kazıklayamazsın. Yok böyle bir şey. Gelmez çünkü, gelmez. Arkadaşlar bütün bu sorunları ortadan kaldıracak güzel bir haber vereceğim size. Yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bu ve benzeri hiçbir şey yok arkadaşlar. Ne sahil parası, ne şezlong parası, ne şemsiye parası, ne giriş parası, yok böyle bir şey. Akın akın Almanlar, İngilizler başta olmak üzere Avrupalılar Kuzey Kıbrıs'a gidiyor, ev sahibi oluyor. Neden? Çünkü fiyatlar Avrupa'nın, Türkiye'nin üçte bir fiyatı. Ve insanlar şunu söylüyor. Ben otellere para vereceğime kendi evimde tatil yaparım diye ev sahibi oluyorlar. Üstelik Kuzey Kıbrıs'ta ev sahibi olmak çok kolay. yüzde otuz beş peşinat, geriye kalan kısmını ise taksitli bir şekilde ödüyorsunuz. Her bütçeye uygun evler var. İsteyene daire, isteyene villa, bahçeli, havuzlu, müstakil evler. Nasıl arzu ederseniz. Sizin bütçenize kalmış bir şey. Sadece kimliğinizle, Türkiye Cumhuriyeti kimliğinizle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gidebiliyorsunuz. Akın akın Avrupalılar buradan neden ev alıyor? İşte bu nedenlerden dolayı. Muhteşem bir doğası, yılın üç yüz günü güneş var arkadaşlar. Kışın ortasında gidin, ince bir ceketle dolaşabilirsiniz. Harika deniz, plaj, muhteşem. İstanbul'dan bir saatte uçakla gidiyorsunuz. Ankara'dan, İzmir'den, Karadeniz'den direkt uçuşlar var. Mersin'den feribotla, yani gemiyle bile iki saatte geçebiliyorsunuz. Eğer siz de geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız, çoluk çocuğunuzla birlikte artık otellere her yıl binlerce euro ödemek istemiyorsanız, kendi evinizde tatilinizi yapmak istiyorsanız Siz de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ev sahibi olabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz House Point'in telefon numarasıyla irtibata geçebilirsiniz. Dünyanın her yerinden mesaj gönderebilirsiniz, arayabilirsiniz. Kuzey Kıbrıs'la ilgili benim yayınlarımı izleyen, Kuzey Kıbrıs'a giden House Point'le irtibata geçerek Kuzey Kıbrıs'ta ev sahibi olan tüm vatandaşlarımıza bana göstermiş oldukları güven için ayrıca teşekkür ediyorum. Artık sıra sizde diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.